Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Birinci kitap, birinci bölümün birinci faslın yani kelime manası. Faslun. Vel culudu deriler meyitetu ölünün tethuru temiz olur biddibbağı dabaklamakla illa ancak cilde deri kelbe kelbi köpek vel hınziri domuz ve ma o şey ki tevellede o ikisinin yani domuz ve köpeğin doğurduğu tevellede doğurdu yani o minhuma o ikisi domuz ve köpek ev veyahut min ahadihima min ahadin birisinden hima o ikisinden ve azmu kemik meyteti ölünün ve şa'ru ve şa'ru tüyü kılı ha onun necisun necistir illa ancak ademiye ancak insanoğlu değil. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.